Evet, ne verilmiş? AE eşittir EB'nin 4 katı. Yani ben buraya K dersem burası 4K. Mavi renkli boyalı bölgenin alanı nedir demiş. Tüm alanı vermiş. Şimdi bunların yükseklikleri eşit olduğu için bunları sileceğim. Çünkü şekilde kalabalık yapmasın. Yükseklikler eşit olduğu için alanlar oranı tabanlar oranıdır. O yüzden bunun tabanı K ise bunun tabanı da 4K ise buranın alanı A kadar, buranın alanı da 4A'dır. Evet, paralel kenarda şu özelliğimiz var. Burada herhangi bir noktaya gittiğimde videoda da izledin. Buradaki alan tüm alanın nesi oluyordu? Yarısı oluyordu. Şimdi şu görülen kısım tüm alanın yarısıysa o zaman burası da nedir? 5A kadardır. Evet, neyi biliyorum? Tamamını. Yani 10A kaça eşit? 40'a, A eşittir 4. Mavi bölgenin alanı da ne yapar? 16 olur. Evet, iki tane paralel kenar özdeş üst üste bindirilmiş. Şimdi burada bunları tamamladığımda şöyle birbirine eşit alanlar elde eder miyim? Şimdi özdeş dediğine göre demek ki burayı ikiye böldüyse bu tarafı da ne yapacak? 2'ye bölecek. Yani şöyle ayırdığımızda bu da A, bu da nedir? A'dır. Sarı renk A, yeşil renk, yeşil renk 3, 6, 6A. Bu da kaç yapacak? 1 bölü 6 yapar. Turuncu renkle gösterilen alanı soruyor bize. Şimdi elimizde neler var bakalım. DE AE'nin kaç katıymış? 2 katıymış. Yani şuraya A dersem buraya ne diyeceğim? 2A diyeceğim. Ne biliyorum? EC'nin 10 olduğunu biliyorum. Yani şu gördüğümüz uzunluk ne kadarmış? 10. Şimdi şunu tekrar hatırlatalım. Bir paralel kenarda şurada hangi noktaya gelirsen gel şu alan tüm alanın nesidir? Yarısıdır. O halde E ile B'yi birleştirirsem oluşan alan. Evet, oluşan alan kim? Onu bir gösterelim. Şurası. Pardon.
Evet, bu alan tüm alanın nesidir? Taradığımız bu alan tüm alanın yarısı kadar olacak. Şimdi bu üçgende taban 10, yükseklik 6. 10 çarpı 6 bölü 2. Bu da kaç yapar? 30 yapar. O zaman tüm alan kaç olacak? Tüm alan 60 olacak değil mi? Ayrıca burası A. Şundan bahsediyorum. Şurası da 2A ise bunun alanına A dersem buranın alanı ne yapar? 2A yapar. O halde bu 3A kime eşit olacak? Burası 30 yaptığına göre o zaman diğerleri bunlar da ne yapacak? 30 yapacak. Yani A eşittir kaç olur? 10. Bize 2A'yı sorduğuna göre cevap ne olacak? 20. Yine DC AB'ye paralel. Bu paralelliğe göre şuna alfa şuna alfa deyip buna beta buna da beta deyince 2 alfa ve 2 beta'nın toplamı ne yapıyor? 180. O zaman alfa artı beta 90'dır. Şimdi AED üçgenine baktığımızda alfa ve beta var mı? Var. Alfa ile beta'nın toplamı 90 olduğuna göre burası nedir? Dik açıdır. Burada Öklit kullanacağız. Öklit neydi? H, P, K. H kare P çarpı K'ydı. Evet, burada da şu göstereceğimiz üçgende de bunu söyleyebiliriz. Burası ne oldu? Dik üçgen değil mi? Bu dik üçgende ne yapmış? Tabana dikilmiş. O zaman yükseklik diyecek olursak şuna h kare kime eşit olacak? 4 çarpı 9'a eşit olacak. Buradan h eşittir 6. Bizden ne istiyor? Alan istiyor. Şimdi yapacağımız hamleler önemli hamleler. O yüzden dikkatlice takip edelim. Şimdi E noktasından yukarıdan aşağıya yüksekliği çizersek şu açılar ne olacak? 90 derece olacak. Ayrıca eğer şuradaki açının açıortayını alırsak şuradan dikindiğimizde ne olacak? Açıortay oluşacak. Ve şu parçalar birbirine eşit olur. Yani şurada açıortayım var mı? Bunun kollarına dik inmiş miyiz?
Bakın şurada dikilmişiz. Bakın burada da dikilmişiz. O zaman bu H ise burası da ne olacak? H. Şimdi aynı durum alt tarafta var. Açıortayın kollarına inilen neler var? Dikmeler var. O zaman burası da nedir? H'tır. Evet. <clears throat> O zaman H'ı biz bulduk mu? O zaman 2H ne kadar olacak? 12. Şimdi paralel kenarda burası taban. Şu yükseklik de 12 ise alan 18 çarpı 12. 3AE 2EB olarak verilmiş. O zaman AE'ye 2K dersek EB'de ne olacak? 3K kadar olacak. BF FC'nin kaç katıymış? 2 katı. Buraya M dersem o zaman buraya 2M diyeceğim. Bunlar oranlar için lazım bize. Şimdi burada köşegeni çizdiğimizde köşegen tüm alanı ne yapacak? İki eşit parçaya bölecek. O zaman tüm alan ne kadar? 60. O zaman bunun 30'u alt taraftadır. Yani şurası 30'dur. Burası da nedir? 30'dur. O zaman 30'u şurada nasıl paylaştırıyorum? 2K'ya 3K biçiminde. Yani şuraya 2A dersem o zaman buranın alanı 3A olacak. Buraya B dersek burası ne yapacak? 2B. Evet, köşegen tüm alanı ne yapıyordu? 2'ye bölüyordu. O zaman 5A ne olacak? 30'a eşit olacak. Demek ki A kaç olacak? 6. Evet. O zaman 3A ne kadar olur? 18. Aynı şey öbür tarafta, yani şurası için konuşuyoruz. Burada da 3B kime eşittir? 30'a eşittir. Demek ki her B 10 olacak. Bize ne lazım? 2B lazım. 20'dir. Sarıyla renkle boyalı alanda o zaman kaç olur? 38 olur. Köşegenler çizilmiş. Onun dışında bir de orta nokta, kenar ortay. Yani şunlar nedir birbirine? Eşittir. Şimdi burada şunlar zaten birbirine eşit. Şimdi bir üçgende bu bir kenar ortaysa, bu da diğer kenar ortaysa, o zaman biz buraya ağırlık merkezi deriz ve üçüncü kenar ortay da buradan geçmek zorunda. Yani şurası da açıortay olmak zorunda ve buradaki altı alanın hepsi de birbirine nedir? Eşit olmak zorunda. Şimdi burada B, E. Yani şunu birleştirdiğimizde bu söylediğimiz gibi ağırlık merkezinden geçtiği için ne yapacak? Burayı iki eşit parçaya bölecek. O zaman bu A ise bu da A olacak. Bu da A, bu da A. Bunların her biri ne olacak? A olacak. Şimdi köşegenler zaten birbirini ne yapıyor? Ortalıyor. O zaman şuradaki FC, DF. Bakın burası ne kadar? 3A. O zaman şunların hepsi de ne olacak? 3'er A olacak. Evet. Neyi biliyoruz biz? Boyalı bölge. Boyalı bölge 4A. 4A kaç eşit? 20'ye. A o zaman kaçtır? 5. Şimdi A5 ise tüm alan. Tüm alan ne olacak? 3 kere 4 12A olacak. O da ne yapar? 60 birim kare yapar. Evet, bir paralel kenar verilmiş. Burada EK, KF ve şunlar gerçi şey verilmiş, tamam. O zaman EK KB'ye, EF FC'ye eşitse bu neyi gösterir? Şunların paralel olduğunu gösterir. Şimdi temel orantı teoremi dediğimiz bu teoremde şunlar birbirine eşitse o zaman buradaki benzerlik oranı 1 bölü 2'dir. Alanlar oranı benzerlik oranının karesine karşılık gelir. Yani yukarısı 1 bölü 2 ise o zaman bu da kaç yapacak? 1 bölü 4. Bunun anlamı şudur. Eğer şu iç bölgenin alanı A kadarsa tamamının alanı 4A kadardır. Bu da neyi gösterir? Buranın 3A olduğunu gösterir. Şimdi şeklimize dönüyorum. O zaman ben buraya A dersem buraya ne diyecekmişim? 3A demem gerekiyor. Evet. O taralı bölgenin alanı zaten ne vermiş? 18 vermiş. Tüm alanı istiyor. Ne demiştik? Bu alan yani EBC üçgenin alanı tüm alanın yarısı kadardı. O zaman tüm alan ne kadardır? 2 katı olacağına göre 8A kadardır. Neyi biliyorum? 3A'nın 18, A o zaman 6. Bu da ne yapacak? 48 yapacak. Evet, iki tane paralel kenar vermiş. Bize sarı bölgenin alanının yeşil bölgenin alanına oranını soruyor. Şimdi şuraya A, şuna B dersek şuradaki açı alfa ise buradaki açıda ne olacak? Alfa. O zaman A'yı bulmak için 1 bölü 2 4 çarpı 5 çarpı ne diyoruz? Sinüs alfa.
A artı B'yi bulmak için de A artı B tümü. Orada da 1 bölü 2 8 çarpı 12 çarpı sinüs alfa. Şimdi biz bunları oranladığımızda sinüs alfalar 1 bölü 2'ler gider. A bölü A artı B. Buradan ne gelecek? Şunları sadeleştirince 2. Ne yapıyor bu da? 5 bölü 24. Peki bize neyi sormuştu? A'nın B oranı değil mi? Burada içler dışlar yaparsak 24A 5A artı 5B geliyor. 5A'yı karşı atarsak 19A 5B. İşte buradan cevap ne oluyor? Neyi sormuş? Sarının A'nın B oranını sormuş. O zaman bu da ne yapar? 5 bölü 19. Şekle baktığımızda BE kenar ortalamış. Ayrıca köşegenler de birbirini ne yapar? Ortalar. O zaman F noktası ağırlık merkezi. Yani kenarı böldü, kenarı ikiye böldü ve diğer kenarda ne yaptı? İkiye böldü. Evet, şurası bizim ağırlık merkezimiz. Şimdi burada benzerlikten gelen bir özellik. K'ya 2K, köşeye 2, kenara 1. Köşeye 2, kenara 1. N, 2, N. Evet, şimdi bunu şekle uyarlayacak olursak nerede? D, B, C üçgeninde. O zaman burası kaç verilmiş? 4. Köşeye 1, pardon, köşeye 2, kenara 1. O zaman burası kaç olacak? 8. Burası aynı şekilde yine 6 ise buraya ne kalacak? 3 mu kalacak? Ayrıca burası kaç? 12. O zaman burası da ne olacak? 6. Buradan çevre kaç yapıyor? 17 yapıyor. E ve F noktaları bulundukları kenarların nesiymiş? Orta noktasıymış. Şimdi burada bir dik üçgen oluşmuş. 12, 15. O zaman nedir? 9, 12, 15. Yani 3, 4, 5'in katları. Burada şöyle bir yöntem uyguluyoruz. Şunlara AA, bunlara da BB dediğimde burası ne oluyor? 2B. Şurası da ne oluyor? 2B. Şimdi şu gösterdiğim alanı İfade ederken şöyle bir şey söyleyeceğiz. Şurayı da yanlış yazmışız. A olacak. Evet, burada katsayıları çarptığımızda ne geliyor? 2 geliyor. Yani 2A ve 1B'den ne geliyor? Katsayıları çarpınca 2 geliyor. O yüzden buranın alanına 2A diyoruz. Sonra burada katsayılar 1, 1. Katsayıları çarptığımızda 1 geliyor. Yani A diyoruz. Aynı şekilde burada katsayımız 1. Katsayıları çarpınca demek ki burası da ne kadar? 2A kadar. Ayrıca paralel kenarın tümünü düşünürken burası 2A, burası 2B olduğu için katsayıları çarpıyorum. Katsayıları çarpıyorum 4. Burada da 2 ile 2'yi çarpıyorum 4. Diğerleri üçgen, bu dörtgen olduğu için 2 katını alıyorum. Nedir bu da? 4A kadardır. Pardon, 2 ile 2 4, 8A kadardır. Şurası 8A. Yani tüm alan 8A. O zaman 2, 4, 5. Ortaya ne kaldı? 3A kaldı. Evet. Şimdi neyi biliyorum ben? 3A dik kenarların çarpımının, evet, 3A kime eşit? 9 çarpı 12 bölü 2 eşit. O da 3A eşittir. Ne olacak? 9 çarpı kaçtır? 6. 3 ile bunu sadeleştirdim. O zaman A da kaçtır? 3, 18 mi yazdı? Tüm alanda A 18'de tüm alanda 8 katı, yani 18 çarpı 8, bu da 144. Şekildeki paralel kenarda EF ve GH çizilmiş. O zaman şurası da ne olacak? 6. Bizden ne istiyor? HC, yani şurayı istiyor. Şimdi burada benzerlik kullanacağız. Burası kaç? 3. Şimdi şuradaki kelebeğe baktığımızda, yani şuraya baktığımızda 3'e 6 oranı var. Bu ne demek oluyor? 1'e 2 oranı demek oluyor. Yani şuna K dersek burası 2K. Buna X dersek buna ne diyeceğiz? 2X. Bu da paralel kenar oluşturmuş. O zaman 2x eşittir kaçtır? 8.
Paralel kenarda pembe renkli boyalı alan nedir demiş. Şimdi paralel kenarda geçen derste konu anlatımında da gösterdik. Şuradan dik indiğimde, buradan da dik indiğimde şunların eşit olmasından dolayı burada ne var? Eşlik var. Yani şurası A kadarsa bu da A kadardır. Bu H kadarsa bu da H kadardır. Ne demek istiyoruz? O zaman şuradan indiğim yükseklik kiminle aynı olacak? 4 kök 3 ile aynı olacak. O zaman burası nedir? 4 kök 3. Evet, üçgenin alanını bulurken bakın şuradaki açı geniş olduğu için yükseklik dışarı düşüyor. Yani taban 5. Yükseklik 4 kök 3. O zaman 4 kök 3 çarpı 5 bölü 2. Ne yapar? 10 kök 3 birim kare yapar.
AB DC'ye paralel olarak verilmiş. AD de BC'ye paralel olarak verilmiş. Şurası da birbirine eşit. Şimdi burada AC köşegenini çizersek o zaman buranın alanı A ise buranın alanı da A olur. Çünkü tabanlar birbirine eşit. Köşegen tüm alanı 2'ye böler. O zaman burası 2A. Küçük parçanın alanı A, büyük parçanın alanı 3A. 1 bölü 3. Büyüğün küçüğü oranında ne olur? 3. Eğer iki doğru birbirine paralelse burada A noktası sabit olmak üzere, daha doğrusu B ve C sabit olmak üzere A noktasını hareket ettirdiğinizde alan değişmez. Yani alanın büyüklüğü aynı kalır. Çünkü taban değişmiyor. Yükseklik hep aynı kalıyor. O halde F noktasını AB doğrultusunda istediğimiz bir noktaya çekebiliriz. Örneğin F noktasını A'ya çektiğimizde taralı alan şuna karşılık gelir. Yamukta da bu durumu daha önce özetlemiştik. O zaman buranın alanı A'dır. Buranın alanı da A'dır. Çünkü tabanlar eşit, tepesi A. Köşegen alanı 2'ye böler. O zaman burası 2A. Mavi boyalı bölgenin alanı 16 ise tüm alan 4A. A 16 ise 4A da 64 olur. DF uzunluğu FC'nin iki katı olarak tanımlanmış. Burada E noktası orta nokta. E noktasından karşı kenara paralel biçimde gidersek orayı da ne yapacak? İki eşit parçaya bölecek. Ayrıca şurada renkli gösterelim. Şurada 1'e 2 oranı var. O halde şu kenar K kadar olur. Burası 2K olduğuna göre burası K kadar olur. DC'nin tamamı 3K. O zaman buranın tamamı 3K'dır. Buraya 2K kalır. Şimdi de şu bölgeye dikkat edin. Burada bir kelebek oluşuyor. Gördüğünüz gibi 2K'ya 2K. O zaman 5'in x'e oranı da 2K'nın 2K oranı olacak. Yani x eşittir 5'tir. Burada AE'ye A ve EB'ye de A dediğimizde burası 2A olur. Şu kelebeğe baktığımızda bu kelebekten dolayı K'ya 2K oranı var. Aynı şekilde bir başka kelebek, o da şurası. Bu kelebekte de yine M'ye 2M oranı olduğu için burası 1 birimse burası 2 birim. Bu yüzden bunların üçü de birbirine eşit olur. Yani AK, KL ve LC birbirine eşit olur. KL 7 olduğuna göre tamamı 20. DB ile CE birbirine paralel verilmiş. Burada şurada oluşan kelebek oranın 3'e 4 olduğunu söylüyor. Yani şurası 4K olursa burası 3K kadar olacak. O halde BC ile AD paralel kenar olduğu için eşittir. Yani burası da 7K olur. Şimdi de şuradaki kelebeğe bakıyoruz. Burada da 3'e 7 oranı var. O zaman şöyle diyeceğiz. 3'ün 7'ye oranı, yani 3K'nın 7K'ya oranı 3'ün x oranıdır. X eşittir 7'dir.